Merhaba arkadaşlar, Akademi dört D kanalına hoş geldiniz. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu dersimizde asal çarpanlara ayırma, bir tam sayının bölenlerinin sayısı başlıklarını işleyeceğiz. Asal çarpanlara ayırma. X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar, A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere A eşittir X üzeri A çarpı Y üzeri B çarpı Z üzeri C eşitliğine A sayısının asal çarpanlara ayrılması denir. Asal sayılar kimlerdi? ikiden başlamak üzere iki, üç, beş, yedi diye devam eden sayılara biz asal sayılar diyorduk. Yani kendisine ve bire bölünen sayılar. üç yüz altmış sayısını asal çarpanlarına ayıracak olursak en küçük asal sayıdan başlıyoruz. Yani ikiye bölüyoruz. yüz seksen olur. ikiye tekrar bölüyoruz. doksan olur. ikiye bölüyoruz. kırk beş olur. ikiye bölünmez. ikiden sonraki asal sayı üç. üçe bölünür. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. bire kadar devam ediyoruz. Demek ki üç yüz altmış sayısı kaç tane iki oldu? üç tane, yani iki üzeri üç çarpı iki tane üç oldu. üçün karesi, bir tane beş oldu. beş üzeri bir şeklinde asal çarpanlarına ayrılır. sekiz yüz sayısını ayıracak olursak şu şekilde de ayırabiliriz. Bu sekiz çarpı yüz şeklinde yazılır. sekiz dediğimiz sayı ikinin küpüdür asal sayı olarak yazdığımız zaman. yüz ise onun karesi. Ama on asal değil. Dolayısıyla onu iki çarpı beş yazacağız. ikinin küpü çarpı iki çarpı beşin karesi şeklinde yazdık. ikinin karesi beşin karesi diye yazılır. ikinin küpü çarpı ikinin karesi ve beşin karesi. Tabanlar eşitse üstler toplanır. iki üzeri beş çarpı beşin karesi diye asal çarpanlarına ayrılır sekiz yüz sayısı. A eşittir on birin karesi artı yirmi ikinin karesi artı kırk dördün karesi olduğuna göre A sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır? A sayısı on bir, yirmi iki ve kırk dördün karesi şeklinde olmuş. Demek ki biz bunları şöyle yazabiliriz. Hepsi on birin katı olduğuna göre on birin karesi artı on bir çarpı ikinin karesi artı dört çarpı on birin karesi şeklinde yazılabilir. Buradan on birin karesi artı yine üstü ikisine de dağıtacağız. Yani on birin karesi art çarpı ikinin karesi artı dördün karesi çarpı on birin karesi. Bütün sayılarda on birin karesi olduğuna göre on birin karesi parantezine alıyorum. Birinciden bir gelecek. İkinciden ikinin karesi gelecek. Üçüncüden dördün karesi gelir. on birin karesi çarpı dördün karesi on altı, ikinin karesi dört, yirmi. Buradan ne gelecek? yirmi bir gelecek. on birin karesi yirmi biri de asal çarpanlarına ayırırsak üç çarpı yedi şeklinde ayrılır. Bize A sayısının asal çarpanlarının toplamını soruyor. A sayısını nasıl bulduk? üç üzeri bir, yedi üzeri bir ve on bir üzeri iki şeklinde bulduk. Asal çarpanları kim oldu? üç, yedi ve on birin toplamı. Bu da kime eşit olacaktır? yirmi bire eşit olur. A, B ve C birbirinden farklı birer asal sayıdır. A eşittir A üzeri B çarpı B üzeri C çarpı C üzeri A sayısının asal bölenleri toplamı on beş olduğuna göre A B C çarpımının sonucu kaçtır? Asal çarpanlara ayrılacak sayı, asal sayılar iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç şeklinde devam eden sayılar. Bunlardan üç tane aldığımız zaman toplamı kime eşit olacakmış? on beşe eşit olacakmış. Buradan üç, beş ve yedi sayısını aldığım zaman bunların toplamı on beşe eşit olur. Yani A sayısının asal çarpanları kimler olacak? Eğer A üç olursa B beş olur, C de yedi şeklinde olur. Yerlerinin değişmesi bir şeyi değiştirmez. üç çarpı beş on beş, yedi ile çarptık yüz beşe eşit olur. A eşittir on üç artı yirmi altı artı otuz dokuzdan yüz altmış dokuza kadar sayılar toplanmış olduğuna göre A'yı tam bölen asal sayılarının toplamı kaçtır? Hepsi on üçün katı. on üç parantezine aldığımız zaman bir artı iki artı üç artı nokta nokta yüz altmış dokuzu on üçe bölersek on üç olur.
Birden n'e kadar olan sayıların toplamı bir artı iki artı üç artı nokta nokta n, n çarpı n artı bir bölü ikiye eşit olur. O zaman burasını yazacak olursak on üç çarpı bir fazlası on dört bölü iki şeklinde yazılır. Ve buradan on üç, on üç de burada var. on üçün karesi oldu. on dördü ikiye bölersem yedi oldu. Yani biz A sayısını ne bulduk? yedi üzeri bir, on üçün karesi şeklinde asal çarpanlarına ayırmış olduk. A'yı tam bölen asal sayıların toplamından bahsediyor. Bunlardan bir tanesi yedidir, bir tanesi on üçtür ve toplamı da yirmiye eşit olur. X ve Y pozitif tam sayılardır. altmış çarpı X eşittir Y kare olduğuna göre X'in alabileceği en küçük değer kaçtır? Evet, altmış ile bir sayı çarpılmış, başka bir sayının karesi olmuş. Öncelikle altmış sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yani altmış sayısı asal çarpanlarına ayrılırsa iki üzeri iki, üç üzeri bir, beş üzeri bir şeklinde yazılır. Çarpı x eşittir y'nin karesi. Bir sayının karesi çıkabilmesi için o zaman x yerine bir kere burada üç üzeri bir var. Bunun üçün karesi olması lazım. Yani x yerine yazacağım sayılardan bir tanesi üç çarpanı olması gerekir. Ama beş üzeri bir de var. Onu da beş üzeri ikiye taşımamız lazım. O zaman üç çarpı beş yazacağız. Yani x yerine yazabileceğim sayı on beşe eşit olur. O zaman bu sayı bir sayının karesi olmuş olur. X ve Y pozitif tam sayılardır. seksen çarpı X eşittir Y küp olduğuna göre X artı Y toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Bu sefer seksen ile bir sayı çarpılmış, başka bir sayının küpü olacakmış ve bu sayıların en küçük değerini soruyor. sekseni asal çarpanlarına ayırırsak ikiye böldüğümüz zaman kırk gelecek, ikiye bölersek yirmi gelecek, ikiye bölersek on gelecek, ikiye böldüğümüz zaman beş olur, beşe böldüğümüz zaman bir olur. Yani seksen sayısı iki üzeri dört, çarpı beş üzeri bir şeklinde asal çarpanlarına ayrılır. Ve diğerlerini de yazdık. Şimdi küp olacak. Yani bir sayının küpü çıkması lazım. O zaman x yerine yazabileceğimiz sayılar bakın iki üzeri dört. üçün katları olması lazım. Demek ki ben x yerine yazabileceğim sayılardan bir tanesi, yani çarpan olarak ikinin karesi gelmesi lazım ki iki üzeri dört ile tabanlar eşit, üstler toplandığı zaman altıya eşit olsun. beş üzeri bir var. beş üzeri üçe tamamlamam lazım. O zaman beşin karesi gelir. Yani x sayısı dört çarpı yirmi beşten kime eşit olur? yüze eşit olur. Ama benden y sayısını da istiyor. O zaman yapacağım işlem şu olacak. X'i yerine yazdığım zaman iki üzeri dört, iki üzeri altı olur. Yine beşin karesi beş üzeri birden beş üzeri üç olur. Eşittir y'nin küpü. Y'nin küpünden y'yi bulabilmek için üstleri üçe bölüyorum. beş üzeri üç, üçü böldüğüm zaman üçe beş üzeri bir yapacak. iki üzeri altı, altıyı üçe bölersem ikinin karesi yapacak. Demek ki buradan y sayısı kime eşit olur? yirmiye eşit olur. Bizden x artı y'yi istiyor. X sayısı yüzdür. Y sayısı yirmidir. Dolayısıyla cevabımız yüz yirmiye eşit olur. Bir tam sayının bölenlerinin sayısı. X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar ve A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere A eşittir X üzeri A çarpı Y üzeri B çarpı Z üzeri C şeklinde sayıyı asal çarpanlarına ayırıyoruz. Asal çarpanlarına ayırdıktan sonra üstteki sayıları, yani üstleri bir arttırıp sayıları çarptığımız zaman bu sayının kaç tane tam sayı böleni olduğunu bulmuş oluyoruz. Örnek yapacak olursak on iki sayısını asal çarpanlarına ayırırsak ikinin karesi çarpı üç üzeri birdir. Yani bunun kaç tane pozitif böleni varmış? Üstleri bir artırıyorum. ikinin bir fazlasını alıyorum. iki artı bir çarpı birin bir fazlasını alıyorum. Buradan altı tane pozitif böleni varmış. Kimlerdir? on iki, altı, dört, üç, iki ve bir. Saydığımız zaman altı tane pozitif böleni çıkacaktır. yedi yüz sayısının A Pozitif tam sayı bölenlerin sayısı kaçtır? B. Tam sayı bölenlerin sayısı kaçtır? Öncelikle yedi yüz sayısını asal çarpanlarına ayırmamız gerekir. yedi yüz sayısını asal çarpanlarına ayırırsam yedi çarpı yüz yazılır. Yani onun karesidir. Bu da eşittir. yedi çarpı onun karesi dediğimiz iki çarpı beşin karesidir. Ve bu da son haliyle yedi çarpı ikinin karesi beşin karesi şeklinde yazılır. Yani yedi yüz sayısını asal çarpanlarına ayırdığımız zaman ikinin karesi beşin karesi çarpı yedi üzeri bir şeklinde ayrılmış olur. A şıkkında bize pozitif tam bölenlerinin sayısını soruyor. Üstleri bir artırıyorum. Yani iki artı bir çarpı iki artı bir çarpı bir artı bir şeklinde yazıyorum. Ve buradan ne gelecek? üç çarpı üç çarpı iki yani on sekiz tane ne olmuş olacak? Pozitif böleni olacak. B şıkkında ise tam bölenlerinin sayısını soruyor. Bir sayının ne kadar pozitif böleni varsa o kadar da negatif böleni vardır. Mesela yedi yüz sayısını yedi yüz böler, eksi yedi yüz böler. on böler, eksi on böler. Yani her birinin karşılığı negatif olarak vardır. Yani cevabımız ne olacak? iki çarpı pozitif bölen sayısı. Demek ki tam bölen sayısı kaç taneymiş? otuz altı tane olur. yüz seksen sayısının asal olmayan pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı kaçtır? Asal olmayanları soruyor. Biz öncelikle asal çarpanlara ayıralım. Pozitif bölenlerini bulalım. Asal olanlar ortaya çıkmış olacak. yüz sekseni asal çarpanlarına ayırırsak ne gelecektir? iki çarpı dokuz çarpı on. Bu sefer de bu şekilde ayırmış olalım. iki çarpı dokuz yani iki çarpı üçün karesi. on da asal çarpanlarına ayırsak iki çarpı beş. Son halini yazacaksak iki tane iki var. Yani ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş üzeri bir şeklinde asal çarpanlarına ayrılır. Peki pozitif bölen sayısı kaç tanedir? üç çarpı üç çarpı iki yani on sekiz tane pozitif böleni var. Peki kaç tane asal var? iki var, üç var, beş var. Yani üç tane asal böleni var. Asal olmayanları soruyor. on sekiz eksi üç cevabımız ne olur? on beş tane asal olmayan pozitif tam sayı böleni vardır. yetmiş iki çarpı on üzeri a sayısının otuz tane pozitif tam böleni olduğuna göre a'nın değeri kaçtır?
Evet, bu sorularda öncelikle burasını asal çarpanlarına ayırmamız gerekir. yetmiş iki ne olacaktır? üçün karesi çarpı ikinin küpü, yani sekiz çarpı dokuzdur. on ise iki çarpı beş olduğuna göre iki üzeri a çarpı beş üzeri a. Bu sorularda dikkat edeceğimiz husus şu tabanları eşit çıkma durumudur. Öncelikle bunları bir araya toplamamız lazım. Tabanlar eşitse üstler toplanır. iki üzeri a artı üç, üçün karesi beş üzeri a şeklinde yazılır. Pozitif bölen sayısını bulacak olursak a artı üçün bir fazlası a artı dörttür. ikinin bir fazlası üçtür. A'nın bir fazlası a artı birdir. Buradan bu kime eşit olacak? otuza eşit olacakmış. üç ile otuzu sadeleştirdiğimiz zaman sağ tarafta on kalacaktır. Buradan a artı dört çarpı a artı bir eşittir on olacak. İsterseniz bu denklemi dağıtıp ikinci derece denklemden çözebiliriz. İsterseniz a yerine vereceğiniz sayılarla onu sağlatabilirsiniz. İşte bir verseniz ne olacaktır? bir geldiği zaman burası beş, burası iki, beş kere iki on. Yani a'nın değeri kime eşit olacaktır? bire eşit olur. Sayısının yüz kırk tane tam sayı böleni olduğuna göre bu sayı kaç basamaklıdır? sekizin yanında kaç tane sıfır yazıldığı belli değil. O zaman biz ne diyelim? N tane sıfır yazılsın. Bu sayı nasıl yazılır? sekiz çarpı on üzeri n şeklinde yazılır. sekizi ikinin küpü diye yazarız. on dediğimiz iki ve beşti. Bunu da iki üzeri n ve beş üzeri n şeklinde yazarız. Yine burada ortak olanlar var. iki üzeri n artı üç, beş üzeri n şeklinde bu sayıyı asal çarpanlarına ayırırız. Peki bize ne demiş? yüz kırk tane ne varmış? Tam sayı böleni. O zaman ne vardır? Pozitif bölen sayısı kime eşittir? yetmişe eşittir. Peki pozitif bölen sayısını nasıl buluruz? N artı üçü bir arttırırsam n artı dört olur. N'i bir arttırırsam n artı bir olur. Buradan eşittir yetmiş olur. Yine ikinci derece denklem olarak çözebiliriz ya da n yerine sayılar verdiğimiz zaman yetmişi sağlamamız gerekir. yetmişin çarpanları yedi çarpı ondur.
yediyi sağlayacak n yerine üç versem sağlamaz. onu sağlayacak n yerine altı versem ne gelecektir? Burası on gelir, burası yedi gelir. Demek ki n'nin değeri altıya eşitmiş. Ama bize n'yi sormuyor. Bize kimi soruyor? Kaç basamaklı olduğunu soruyor. Şimdi sekiz çarpı on üzeri altı. on üzeri altı demek altı tane sıfır demektir. Dolayısıyla bu sayımız kaç basamaklı olur? yedi basamaklı bir sayı olur. seksen altı sayısı bir x doğal sayısına bölündüğünde bölüm bir tam sayı ve kalan iki olmaktadır. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi seksen altı sayısını x'e bölmüş, bölüm bir tam sayı y diyelim buna. Kalan da ikiye eşitmiş. Peki ben bunu şöyle yazsam seksen altı eşittir. Bölenle bölümü çarpsam x çarpı y artı ne gelecektir? ikiye eşit olacaktır. Ve buradan seksen dört eşittir x çarpı y gelir. seksen dört eşittir x çarpı y olduğuna göre ve x ve y de tam sayı olduğuna göre bunu şöyle yazabiliriz. Y eşittir seksen dört bölü x şeklinde yazarız. Yani seksen dördü tam bölen sayılar olması gerekir. seksen dört sayısının asal çarpanları ikinin karesi, üç üzeri bir ve yedi üzeri birdir. Peki bunun pozitif bölen sayısı kaç olur? Pozitif bölen sayısı eşittir ikinin bir fazlası üç, birin bir fazlası iki, birin bir fazlası iki. Yani kaç taneymiş? on iki tane pozitif böleni varmış. Yalnız burada bölen kalan ilişkisi olduğuna göre mesela ben x yerine ne alamam? bir alamam. X yerine ne alamam? iki alamam. X yerine ikiden büyük sayıları alabilirim. Demek ki ben bir ile ikiyi alamayacağım. O zaman iki tanesini dışarı atmam lazım. on iki eksi ikiden cevabımız kaç olacak? ona eşit olur. dört bin beş yüz sayısının kaç tane pozitif tek tam sayı böleni vardır? Öncelikle dört bin beş yüzü asal çarpanlarına ayırmam lazım. kırk beş çarpı yüz yazdım. dokuz çarpı beş çarpı onun karesi olur. üçün karesi çarpı beş çarpı iki çarpı beş olduğuna göre on. beşin karesi ikinin karesi. Demek ki buradan ikinin karesi, üçün karesi beş üzeri bir ile beş üzeri ikiyi çarptığım zaman beş üzeri üç şeklinde asal çarpanlara ayrılır. Peki kaç tane pozitif tek tam sayı böleni vardır diyor. Şimdi çiftleri atmam lazım. Eğer bir sayı iki ile çarpılırsa ne olur? Çift olur. O zaman ben ikinin karesi üçün karesi çarpı beşin küpünde şu ikinin karesini ne yapmam lazım? Dışarıya almam lazım. üçün karesi ve beşin küpünden kaç tane çarpan gelirse bunların hepsi tek olur. Mesela üç çarpı beş. Mesela dokuz çarpı beş. Bunların hepsi tek olur. O zaman buradaki işlemin pozitif bölen sayısını bulmuş olacağız. ikinin bir fazlası üç, üçün bir fazlası dört. O zaman bizim cevabımız kime eşit olur? on ikiye eşit olur. bin seksen sayısının pozitif tam sayı bölenlerinden ikinin katı olanlar x tane, beşin katı olanlar y tanedir. Buna göre x eksi y farkı kaçtır? Yine bir önceki soruya benzer bir soru. Öncelikle bin seksen sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. bin seksen sayısını asal çarpanlarına ayırırsam ikiye böldüm beş yüz kırk, ikiye böldüm iki yüz yetmiş, ikiye böldüm yüz otuz beş, üçe böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yani bin seksen sayısı iki üzeri üç, üçün küpü çarpı beş üzeri bir şeklinde asal çarpanlarına ayrılır. ikinin katı olanlar x taneymiş. ikinin katı dediğine göre biz bunu ikiyi ayrı alıyoruz. Şuradan bir tane ikiyi ayırıyoruz. ikinin karesi üçün küpü çarpı beş üzeri bir. Eğer bunun pozitif bölen sayısını bulursam x'i bulmuş olurum. ikinin bir fazlası üç, üçün bir fazlası dört, birin bir fazlası iki. Buradan x sayısı ne gelir? yirmi dört gelir. beşin katı olabilmesi için beşi ayıracağım. Diğerlerini ayrı yazacağım. ikinin küpü, üçün küpü. Eğer bu ayırdığım işlemin pozitif bölen sayısını bulursam o zaman da ben y'yi bulmuş olacağım. üçün bir fazlası dört, yine üçün bir fazlası dört ve y'nin değeri de kime eşitmiş? on altıya eşitmiş. X'in y'den farkını soruyor. İki sayının farkı kime eşit olur? sekize eşit olur.
X bir tam sayı olmak üzere yirmi beş çarpı x eksi doksan bölü x ifadesi pozitif bir tam sayı olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Bu ifadeyi biz yirmi beş çarpı x bölü x eksi doksan bölü x şeklinde yazabiliriz. Şuradan x'leri sadeleştirdiğimiz zaman yirmi beş eksi doksan bölü x'in ne olması gerekecekmiş? Pozitif tam sayı olacakmış. Yani doksanı bölen sayılara bakacağız. Mesela doksan olabilir, otuz olabilir, kırk beş olabilir. Peki doksanı asal çarpanlarına ayırırsak doksan eşittir. Ne gelecektir? dokuz çarpı on. üçün karesi iki çarpı beş. Yani doksanı asal çarpanlarına ayırdığımız zaman iki üzeri bir, üçün karesi çarpı beş üzeri bir diye ayrılır. Peki pozitif bölen sayısı kaç tanedir? Bir fazlası iki, bir fazlası üç, bir fazlası iki. Yani on iki tane pozitif böleni varmış. Ama burada bir işlem var. Şu işlemin bir kere pozitif olması gerekirmiş. Peki nerede negatif olabilir? doksanın bölenleri arasında bir var mıdır? Var. doksanı bire bölersen doksan, yirmi beşten doksan çıkarsa negatif olur. Peki iki var mıdır? Var. doksanı ikiye bölersek kırk beş yine negatif çıkar. üç, doksanı üçe bölersek otuz yine negatif çıkar. Bundan sonra beş var. doksanı beşe bölersek on sekiz yapar. Demek ki üç tanesi olmayacak. Cevabımız ne olur? on iki eksi üç o da dokuza eşit olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Yeni derslerden haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerinizi açık tutmanız yeterli olacaktır. İyi günler.